Evet arkadaşlar, Echinacea Plus diğer adıyla kirpi otu. Lake çiftliğinde kök, yaprak, çiçek olarak toplanır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Üzerinde bulunan çiçek Echinacea Plus, Echinacea çiçeğidir. Sık sık hasta olanlar, mesela antibiyotik çok fazla kullananlar, sinüziti olanlar Daily ile birlikte kullanabilir. Uçuk, grip, vücut kırgınlığı, alerjilerde, bademcik iltihabı, solunum yolu enfeksiyonlarda, yanıklarda, varisler, böcek sinek ısırmaları, sedef, saçta yara, altını ıslatanlar, eklem romatizmalarında ve vücut ödem topluyorsa Echinacea Plus'ı şiddetle tavsiye ederim. Özellikle vücudunuzda bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudunuzdaki askerlere bildiğiniz zırh giydirir. Normalde hiçbir hastalığı olmayan kişi 15 günde, Eylül'ün 15'inde başlar. 15 gün sabah akşam içer, yani 30 tane, sonra 15 gün ara verir. Sonra yine 15 gün 30 tane içer ve böyle bağışıklık sistemini güçlendirerek sanki grip ilacı aşısı vurulmuş gibi kışın hasta olmaz kolay kolay. Muhakkak evde bulunması gereken bir ürün diye tavsiye ediyorum. Çünkü bizim başımıza yazın soyaday sinekler ısırdı bacaklarını ve bundan sadece sabah akşam bir tane içti ve Soyeda'nın bacaklarındaki sinek ısırıkları söndü, kaşıntısı da geçti. Özellikle vücuttaki iltihabik bir durumda, eğer neresinde olursa olsun vücuttaki bütün iltihabı, ödemi atma özelliğine sahip. Şiddetle tavsiye ederim. Bol başarılar, bol puanlar.